Merhaba sevgili gençler, bu videomuzda kazanım ellinin sorularını çözeceğiz. Bakın burada fonksiyon sayılarından bahsedeceğiz. Şimdi bu fonksiyon sayılarını bulurken de permütasyon, faktöriyel kavramlarını kullanacağız. Yani birinci konumuzun e, kavramlarını kullanarak burada birebir fonksiyon, örten fonksiyon, içine fonksiyon gibi belirli fonksiyon sayılarını elde etmeye çalışacağız. Burada öğretmen notu olarak biz size verdik ama nereden geliyor ben onu biraz açmak istiyorum. Şimdi A ve B kümesi. A kümesinin eleman sayısı ve B kümesinin eleman sayıları verilmiş. Burada m tane eleman olsun diyor. Burada n tane eleman olsun diyor. Şimdi buradaki birebir fonksiyon sayısı. Birebir fonksiyon ne demek? Her bir eleman sadece bir elemana gidecek. Yani buradaki her bir elemanda bir tane elemanla işlenmiş olacak görüntü kümesindeki. Yani böyle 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 gidecek. O zaman şunu söyleyebiliriz. Ee, buradaki n tane elemandan, yani değer, görüntü kümesindeki n tane elemandan m tanesini kaç farklı şekilde seçerim? Çünkü buradaki m tane elemana karşılık bir eleman arıyorum. Yani birebir olacak şekilde. Buradaki m tane elemanı oturtacak yerler arıyorum. Onun gibi düşünebilirsiniz. O zaman ne kullanacağım? Permütasyon. N'in m'li permütasyonu. Örneğin burada dört tane eleman olsun. Burada iki tane eleman olsun. bir, iki, üç, dört. Buradan buraya fonksiyon. Şimdi nasıl bulabilirim? Birebir fonksiyon arıyoruz bakın. Hiçbir iki tane elemanla eşlenmeyecek. Ee, bir, iki, üç, dört. Bunlardan bu dört elemandan ikisini kaç farklı şekilde seçip sıralarım. Çünkü o sıraladıklarıma bunlar oturtacaksın. Yani dördün ikili permütasyonu diyorum. Ve buradan kaç geliyor? altı geliyor. Hakikaten de bakın neler olabilir? Bir düşünelim. bir, bir, iki, iki olabilir. bir, iki, iki, bir olabilir. İşte ondan sonra bir, üç, üç, bir. Bu şekilde saydığımda altı farklı durum geleceğini görmüş olurum gençler. Şimdi bunu sorularda daha farklı şekilde de bakabiliriz. Şimdilik bunları siliyorum. Ve ikinci öğretmen notuna bakalım. A'nın eleman sayısı n, A'dan A'ya tanımlanabilecek birebir ve örten fonksiyon sayısı n faktöriyeldir diyor. Mantıklı. Mesela burada atıyorum beş tane elemanımız olsun. beş, dört, üç, iki, bir. A'dan A'ya diyor. Buradaki küme de A kümesi olacak. beş, dört, üç, iki, bir.
Şimdi şöyle gençler. Mesela beşi kaç yere götürebilirim? beş yere götürebilirim. Sonra dördü, atıyorum beşi beşe götürdük. dördü dört yere götürebilirim. Atıyorum dördü de dörde götürdüm. Birebir olacak ya, birden fazla defa eşlenemiyor. üçü üç yere götürüyorum. üçü de üçe götürdüğümüzü düşünelim. ikiyi iki yere götürebilirim. ikiyi de götürdük. biri bir yere götürebiliyorum. Yani neye eşit olmuş oluyor? Eleman sayısının faktöriyeline eşit olmuş oluyor. Birebir ve örten fonksiyon sayısını bu şekilde elde edebiliyoruz gençler. Şimdi içine fonksiyon sayısını isterse. Şimdi burada A'dan A'ya, A'dan A'ya. Atıyorum burada üç tane eleman olsun. Burada da üç tane eleman olsun. Tüm duruma bakarız. Tüm durum için ne yapacağız? Mesela bunun eleman sayısı üç. Bu bir, üç tane yere gidebilir. iki, üç tane yere gidebilir. üç, üç tane yere gidebilir. Bu tüm durum. Bundan biz örten olduğu durumu çıkartırsak, yani hepsinin bir tane elemanla eşleştiği durumu, yani mesela bu, bu durumu çıkartırsak. Bu da neydi? Örten fonksiyon sayısı n faktöriyeldi. Buradan üç faktöriyeli çıkartırsak içine fonksiyon sayısını bulmuş olurum. Neden? Şimdi örten fonksiyonla içine fonksiyon arasındaki fark neydi? Mesela A kümesi üzerinden gidelim. bir, iki, üç olsun. Eğer bunların görüntüsü bire ve ikiye gidiyorsa, yani görüntü kümesi değer kümesinden farklı oluyorsa bu içine fonksiyondu. Ama görüntü kümesi değer kümesine eşit oluyorsa, yani bu değil de şöyle bir görüntü oluyorsa, kırmızıyla çizeyim. Mesela bir bire, iki ikiye, üç üçe gidiyorsa bu ise örten fonksiyon oluyor. Bakın bu durumda görüntü kümesi değer kümesine eşit oluyor. O halde tüm durumdan örten fonksiyon olduğu durumu çıkartırsam içine fonksiyon olduğu durumu bulmuş oluruz. Bu mantıkla bunu da yapıyoruz diyebiliriz. Bunları da silelim gençler ve sorularımıza bu yönde başlayalım. A'dan B'ye kaç tane birebir fonksiyon tanımlanabilir? Şimdi A'dan B'ye N'in m'li permütasyonu şeklinde yapıyoruz demiştik. Burada N dört, M üç. O zaman dördün üçlü permütasyonuna bakacağız. dördün üçlü permütasyonu. dörtten geriye doğru üç sayıyı çarpıyorum. dört çarpı üç çarpı ikiden kaç bulmuş oluruz? yirmi dört. O halde yirmi dört farklı fonksiyon, birebir fonksiyon tanımlayabiliriz. Birebir ve örten fonksiyonların sayısı kaçtır? Direkt neydi? N faktöriyeldi. Yani beş faktöriyel diyeceğiz. Neden? Bunun eleman sayısı bakın S A beşe eşit. O zaman beş faktöriyel olur. Neden? İkinci notumuzda ne dedik? Birebir ve örten fonksiyon sayısı n faktöriyeldir. beş faktöriyelden yüz yirmi olarak bulmuş oluruz.
A'nın eleman sayısı üç. A'dan A'ya bir kümede kaç farklı içine fonksiyon tanımlanabilir? Şimdi neydi formül? N üzeri n eksi n faktöriyel. Yani tüm durumdan örten olduğu durumu çıkartırsam içine olduğu durumları bulmuş olurum. Burada n kaça eşit? Bakın üçe. O zaman üç üzeri üç eksi üç faktöriyel. Yani yirmi yedi eksi üç faktöriyel. altı, yirmi yedi eksi altıdan yirmi bir bulmuş oluruz. Doğru cevap B şıkkı olur gençler. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.